Bir tek bu enerjiler çekirdekte, hücrelerimizin çekirdeğinde, her hücremizde, gözümüzde, beynimizde vesaire. Bir tek kırmızı kan hücrelerimizin çekirdeği yok. Onların hazır enerjiye ihtiyacı var. O da 24 saatte 5 gram. Şimdi 5 gramdan fazla, ne kadar çok siz dediniz ya, biz şekeri çok seviyoruz. Bağımlılık çünkü. Yapamıyoruz, edemiyoruz şu diye. İşte o vücudu yoruyor. Çünkü şeker en tatlı zehirdir.
Evet.
Bir de bir parantez açayım. Kanser hücreleri çok hızlı büyüdükleri için ve kontrolsüz olarak büyüdükleri için, öyle bir programa tabi oldukları için, evet, onların şeyleri bazılarında hiç yok çekirdek, bazılarında da çekirdekler zaten çalışmıyor, bozuktu fayda.
Şeker de onları besliyor.
Ama hazır yiyecek, hazır şeker gidince onu kapıyorlar ve besleniyorlar. Bitti. Biz bunu, acı tabii, biz bunu pet deriz, yani pet çekimi deriz.
Ne acı değil mi? Pet çekim.
Orada şekerli su verilir. Yani şekerli, radyoaktif su verilir damardan. Kanser hücreleri vücuda yayılmış mı yayılmamış mı nerede var diye bakılır. Çünkü o hemen kanser hücreleri onlar.
Saldırır.
Evet.
Tuzak.
Evet.
Çok <coughs> Şimdi şunu da söyleyelim. Madem hazır oradan açtık. Evden barktan uzak olsun kanser meselesi. Aslında herkeste kanser hücresi var.
Hepimizde var. Tabii ki var.
Hepimizde var. Asıl olan vücudu sağlam ve sağlıklı tutup bağışıklık sistemimizi bozmayıp bu kanser hücrelerini aktive etmemektir.
Evet.
Ama biz aktive ediyoruz.
Ha.
Nasıl? Oradan devam edelim isterseniz.
İşte evet. Şimdi hepimizde kanser hücresi var. Ve bu kanser hücreleri uykuda. Dormant deniliyor.
Hı hı.
Bunları aktive etmeyeceğiz. İşte bunları aktive edenler hava kirliliği, monosodyum glutamat, mısır şurubu şekeri, şekerler, işlenmiş gıdalar, işlenmiş her türlü gıda, hava kirliliği, işte kullandığımız bütün şekerler, bunları klorlar, bromürler, florürler bunları uyandırıyor. Yani kanserden korkmak doğru değil. Kanser de bunların hakikaten bir grip gibi düşünmemiz lazım. Bir geçiş sürecidir. Vücudumuzu güçlendirdiğimiz zaman bunlar tekrar uykuya giriyor. Ama kanser olanlar tabii ki hekimlerine danışarak, iyi beslenerek, sağlıklı beslenerek ve vücutlarının direncini artırarak.
Danışacaklar.
Kanser demek vücudun direncinin çok Zayıfladığının bir göstergesidir. Grip gibi. Çok sık sık grip oluyorsanız bilin ki hakikaten çok sık hapşırıyorsanız, burnunuz tıkalıysa bağışıklık sisteminiz çökmeye başlamıştır. Onu da çökerten bağırsaklar. Onun için gelecek bağırsaklarımızdadır. Bağırsaklarımızın çok iyi çalışması lazımdır. Kabız olmak en tehlikelidir. Her gün muntazam, yumuşak olarak büyük abdeste çıkılması lazımdır. Kafayı ona takmamız lazımdır.
Evet. Bunu da nereye yapabiliyoruz?
Sağlıklı beslenmekle, yağla, yoğurtla, peynirle, probiyotiklerle ve sağlıklı bozuk gıdaları vücuda sokmamakla, hakiki, doğal, hakiki gıda.
Sağlıklı beslenme.
Yani ben hazır bazı şeylere, paketlere girmiş gıdalar, işte çipsler falan. Onlar gıda değil ki, onlar yalancı.
Yalancı.
Resmen yalancı besin. Yalancı besinleri <coughs> çocuklarımıza verirsek işte kanser hücreleri beslenmeye başlar.
Şimdi anneler kızmasın bana, ben çocuklarının sağlığı için söylüyorum.
Uyanmaya başlar.
Markete gidiyor bir anne. Cipsi alıyor yahut paket meyve suyunu alıyor yahut hemen tarihine bakıyor. Geçmiş mi geçmemiş mi diye. Ya bir ürünün tarihinin birkaç gün geçmiş olmasının verdiği zarardan çok daha fazla zararı var kendisinin.
Çok güzel söylediniz. Evet. Yani. Evet. İşte beyin yıkanmış. Yani sanki onlar tamamen endüstrinin oyunu. Yani ben sana en sağlıklı şeyi sunuyorum. Ben sana bilmem nesi geçmiş sunmuyorum. Ama o raf ömrü 6 aysa zaten dediğiniz gibi bitti. Bir yoğurdun raf ömrü 6 ay olur mu?
Yani.
Veya bir ay olur mu? O raf ömrü şu kadar, şu saate kadar kullanın denildiği zaman bilin ki onun içinde katkı maddesi var, kimyasal var, bir şey var onu koruyacak, prezervatif dediğimiz koruyucu kimyasallar eklenmiş.